Menderes Gazetesi'ne bize bu imkanı tanıdığı için teşekkür ediyorum.
Demokrat Parti Ödemiş Olağan İlçe Kongresi geçtiğimiz Cuma günü 3 Eylül Parkı'nda gerçekleşti.
Evet, ben 1950 doğumluyum. Evet, ben 1950 doğumluyum.
Daha önce atama ile ilçe başkanlığı görevine getirilen Mutahhar Ateş, tek aday olarak katıldığı seçimde Demokrat Parti Ödemiş İlçe Başkanlığı'na seçildi.
Ödemiş Uçkun Mahallesi'nde doğdum. İlçe başkanım, ben aday olmam dedim, gençliğini açalım diye açtık.
Ateş, TV9 İzmir ekibimize konuştu.
Ben Muhtar Ateş
Efendim, geçtiğimiz günlerde Demokrat Parti'nin bir kongresi oldu. Bize bundan biraz bahseder misiniz? O kongrede neler yaşandı?
2019 10. ayın 12'sinde bir kongre yapmıştık. Ben ilçe başkanım, ben aday olmam dedim, gençliğini açalım diye açtık. O zaman bizim bir partili arkadaşımız vardı, Gürol Gürkan. O aday oldu. O seçildi. Dedi abi ben yapamayacağım dedi, bu ilçe başkanı dedi, istifa etti. Demokrat İzmir İl Yönetimi dedim. Şimdi başka aday da çıkmadığı için bana atadılar mesela, yine sen yaparsın bunu diye. Ben oldum. 9. ayın 4'ünde kongre kararı aldık. Seçim kurulu dedi çok kalabalık olduğundan dolayı dedi, Cuma günü yapmanız gerekiyor dedi. Hatta biz pazarını düşünmüştük. Burada 3 Eylül Parkı'nı yapalım diye yapın dediler. Daha güzel olur falan dedi. Biz de 3 Eylül Parkı'ndan kongremize en iyi şekilde yapmaya çalıştık yani. Güzel oldu geçti kongremiz. Katılımlar da iyiydi. Bütün siyasi partinin ilçe başkanları katıldı. Belediye başkanımız da geldi mesela, vekil olarak geldi. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Efendim, şimdi Demokrat Parti Ödemiş Şubesi olarak neler yapacaksınız önümüzdeki dönemde?
Demokrat Parti en güzel zirveye çıkamak için, eski günlerine dönmek için çalışacağız yani. Herkesle muhatap olacağız. Ayağına gideceğiz AK Partililerin. Yani partimiz en iyi şeyi temsil edeceğiz Ödemişlerine, ilçe başkanı. Bütün herkese gideceğiz. Herkesten partimizi davet edeceğiz. Zaten biliyorsun bizim %31 oyumuz vardı. O da hep bütün AK Parti gitti, diğer partilere gitti. Onlara davet edeceğiz yine partimize. Bütün ufak partiler var ayrılmış. Doğru Partisi, Adalet Partisi, Merkez Partisi, bilmem Gerçek Parti, bunların içeri. Partimiz davet edeceğiz yani birleşelim diye mesela. Ha, birleşmekten iş hepsinin de genel yönetimdeki insanların partide görev alması lazım mesela. Daha önce biz Demokrat Parti olarak, Adalet Parti olarak çok hizmet ettik. Doğru Partisi hizmet ettik memlekete mesela. Biz şeyin peşindeyiz yani. Kendimiz bir şey için değil. Biz milletin için mesela. Biz misyonun peşindeyiz yani. Onun için biz elimizden gelen çalışacağız yani. Elimizden geldiği kadar partimize en güzel şekilde temsil edeceğiz yani.